Bir kere ayak üç tane yapıya sahip. Böyle bir düz taban diye tabir ettiğimiz bir düz tabanlığı var. Bunun yanında e, böyle çukur taban diye tabir ettiğimiz bir tabanlık şekli var. Arkasından e, her şeyiyle beraber içeriye veya dışarıya dönük olan şekilleri var. Bunlar bizim ayakkabı seçimimizde çok önemli rahatsızlıklar. Anneler, babalar hepsinin ortopedik e, testlere gitmeye, gidemeyebileceğini veyahut da gerçek anlamıyla o imkandan yoksun olabileceğini varsayarak öncelikle ayağı ıslak bir zeminde bastırıp kaldırdığı zaman eğer tümüyle yaygın bir şekilde ise biz buna düz taban olarak değerlendiriyoruz.
Öyle mi? Bu şekilde test edebiliriz yani.
Basit bir şekilde. Eğer e, ayağın sadece dış kısmıyla basıyorsa ona da çukur taban olarak değerlendiririz.
Hmm.
Bunları mümkün olabildiğince ayağın sağa veya sola doğru gitmesini engellemek için sert, kalın, e, e, ön tarafları biz onlara e, burun kısmı, arka fort diye tabir ediyoruz onların hepsini, o sert. Onlar mümkün olabildiğince plastik olmasın, lastik olmasın, onlar ayak okuntularına neden olabilecekleri için ve ayağın içeriye veya dışarıya dönmesini engelleyebilecek boyutlarda olmasını dikkat etmek lazım. Özellikle bunun fiyatıyla veya da yapıldığı firmayla hiçbir ilişkisi yok. Ama mümkün olabildiğince bu tür ayakkabıları almak lazım.